Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bizim üç silahşoru bugün yan yana getirdim. Ama Meloş maşallah. Yani öyle bir yüksek olmuş ki, öyle bir sallı olmuş. Yani canlı görseniz gerçekten hak verirsiniz. Kızım. Şşş. Meloş'um. Azat. Hiçbir tanesi Meloş kadar yüksek değil. Azat akıllı ol. Azat akıllı ol. Azat akıllı ol. <laughs> Canavar. Frida. Melindam. Bu ayılara bakın, ayılara. <laughs> Hele bu Meloş ayısına bakın. Bu Meloş ayısına bakın. Kızım benim. Eskiden yetişmiyordu bura. Şimdi vücut komple yetişiyor buraya. Boyu komple. Yani buranın kadar olmuş. Azat Reis. Şş, kuyruğuna bak. Yok öyle bir fena bu Azat. Öyle bir fena. Akşamları burada kıyameti koparıyor resmen ya. Dışarıda köpekler havlıyor ya. Ya da bir ses çıksa. Burada kıyameti koparıyor. Bırakmıyor bu hayvanlar da kendini rahat bir şekilde yatsınlar. Yani hayvanlar da beraber rahatsız ediyor. Ha bu yaramaz, bu yaramaz. Şimdiki ha bu bu haliyle, ha bu haliyle böyle yapıyor ya, büyüdüğü zaman nasıl yapacak? Bunlar Soros birbirlerine destek verseler yeter. Bu ikisinin önünden kesinlikle hiçbir şey kaçmaz. Zaten bir tane takipçimiz de yazmıştı. Azat ile Soros birbirine destek verirlerse ayıyı bile devirirler. Heh, heh, direkt. Direkt kırtlaktan tutuyor ha. Direkt kırtlaktan tutuyor ha. <laughs> Azat sen ne yapıyorsun Azat? He? Meloş kızım. <laughs> Bu defa ikisi Azat'a girdiler. Frida ile Meloş. Hadi Meloş'um. Yapıştırın kızım. Dövün onu biraz dövün. O çok yaramaz. O var ya, o çok yaramaz. Frida yer aç. Yol aç kızıma. Frida benim kızıma yol aç. Az önce sen, az önce sen Azat sen Frida'yı yerde dövüyordun.
Haydi nasıl ya? Haydi nasıl ya? Meloş kalk yerden. Meloş kalk yerden, ikisi sana ya- yapışır oğlum. Çabuk kalk. Öyle gerçek dişleme yok oğlum. Akıllı ol. Bak Meloş. Meloş ayakçı ya. Meloş kaşınma, kalk yerden. <laughs> Kalk yerden bak ikisi sana yapışır oğlum. <laughs> Lan Meloş sana bir, kendine bir dost seç oğlum. Bir Fride'ye yapışıyorsun, bir Azat'a <laughs> yapışıyorsun. He kızım? Şu salla, salalığına bakın maşallah ya. Ama Azat, Azat'ımın şu kuyruk yapısına bir bakın. <laughs> Azat her şeyi gerçeğe çeviriyorsun Azat. <laughs> Oğlum iki, iki tane iki tane kızın arasında kalmışsın. Seni böyle var ya, kambur aleyhine çevirecekler seni oğlum. <laughs> Meloş bu yerde kavga etme şekli nedir kızım? He? <laughs> Ayakta kavga etme eğitimi başarılı geçmiş. Şimdi sıra yerde. Şşş, Meloş o nasıl tutuşlardır kızım? Her an her şey gerçeğe dönebilir, akıllı ol. Yeni yağmur biraz sakinleşti. Ama maşallah şu suyun görünüşüne bakın arkadaşlar. İki, ikiye ayrılmış. Bir tarafı yağmur suyu, bu tarafta yani mavi. Allah'ın işine bakın ya maşallah. <clears throat> Bir tarafı yağmurlu su, çamur falan. Bu tarafta da maşallah hiçbir şey yok. Tertemiz su. Sanki nehri suyu ortadan ikiye ayırmışsın. Havalar açılmaya başladı sanki biraz. Şöyle bakıyoruz da yavaş yavaş sanki açıyor hava. Yavaşsa biraz iyi olur.
Çünkü beş altı gün üst üste full yağmur gösteriyor da hava durumu, ama bilmiyoruz ne kadar doğru ne kadar yalan, Allah bilir. Ufaklık. Maşallah tarlalarımız bu yağmurdan sonra iyi bir ot yükselmeye başladı. Her taraf komple yeşilleşti. Azat, Azat. Azat. Şşt, şşt, şşt. Gel oğlum, gel, gel. Koş. Azat'ım gel. Aslan oğlum benim. Büyümüş de hayvanlara da geliyor. He? Koçum. Polat Reis orada. Hayvanlarını hayatta bırakmaz. Hayvanlar çıkınca yani kendini öldürür. Zinciri koparır. Yani yine hayvanlara gelir. Oğlum maşallah sen kocaman olmuşsun. Eşek kadar olmuşsun. Soros abine destek verecek mi? Ha koçum? Bak bak. <laughs> Kuyruğa bak maşallah benim oğluma. Azat Reis. Azat Reis. Koçum. Koçum. Şşt. Tam bir kurt tipi var bunda ya. Tam bir kurt tipi var bunda ya. Hele şu güzelliğine bakın Azat'ımın. Azat. Aferin. Öyle biraz otlanın. Çabuk çabuk otlanın oğlum. Çabuk kendinizi biraz doyurun. Ki bak yağmur her an gelebilir. Yağmur bastırınca biliyorum mecburen direkt eve kaçarsınız. Ne olmuş öyle o tekneye ya? Yandırıyor. Allah muhafaza. Bir şey bir şey olmasın. Bak bak devrilecek. Bak devrilecek. Ne yapıyor bunlar? Resmen kafayı yemişler ya. Kendilerini devirecekler. Altta bir şey mi takılmış? Ağ mı takılmış pervanelere? Bilmiyorum ki.
Allah yardımcılar olsun. Bugün e, Urfa'yı da sel basmış. Yani Rabbim yardımcıları olsun. Ölenlere <clears throat> Allah rahmet eylesin. Yakınlarına sabırlar versin inşallah. Bir yandan deprem, bir yandan sel. Yani bu da, buna da şükür. Ne yapalım? İsyan edecek bir halimiz yok tabii ki. Elimizden bir şey de gelmiyor. Sele, depreme de insan müdahale bile edemiyor. Yani şimdi başka bir şey olsa yine neyse. Hadi kızım. Ne oldu? Niye etrafına bakıyorsun? Hadi bebeğim. Hadi. Şu boyuna bak, şu posuna bak. Koku alıyor şimdiden. Ulan Azat sen var ya. Var ya sen. Sen bir felaket olacaksın, felaket. Yani iyi ki Azat'ı vermemişim. Çünkü Azat'ın talipleri çoktur. <clears throat> Yani verme gibi bir durumum yok zaten Azat'ı. Biraz büyüsün. Bakalım nasıl bir canavar çıkacak bundan. Kapıyı açtım. O hayvanlardan önce kaçtı dışarıya. Azat, Azat. Koçum benim. Maşallah, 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 maşallah oğluma. Daha dört aylık olmadı arkadaşlar. Yok pardon, dört aylık oldu ya. dört aylık oldu. Evet evet dört aylık oldu. Hı hı. Onlar ne yapıyorlar ya? Teknenin etrafına şambelleri koydular. Yani Allah muhafaza ya. Ya Rabbim sen <clears throat> koru. Nedir havlıyorsun? Azat, Azat. Şu duruşuna bakın hele. Şu duruşuna bakın. Azat yine ne arıyorsun Azat? Yine bir şeyler peşindesin sen oğlum. Bir şeyleri kovalıyorsun. Ne gelmiş oralara?
Soros da küçüklükten böyleydi. Yani öyle o ağzı yerdeydi. Sadece koku arıyordu. Ya onlar ne yapmaya çalışıyorlar ya? Anlamadım ben ya. Az önce az kaldı, az kaldı tekneyi devreler yani yan yatıracaktılar. Koçum benim, koçum. Ördeklere bakın arkadaşlar. Azat sabahtır ördekleri kovalıyor. Yakalayamadı bir türlü. Nereye gitti o da Soros? Gittiler, kayboldular. Herhalde suyun kenarından kenarından odur ördek, ördek avına çıkmış. Ya oğlum sen yakalayamazsın, yakalayamazsın. Soros e, Azat Reis. Gittiler valla, o da Soros gittiler. Nereye gittiler bilmiyorum. Polat Reis zaten yukarıda hayvanların yan önünde. Ya Polat işte dediğim gibi bu üçü bana, ikisi de o diğer ikisi de bana biraz büyüseydi. Değil kurt. Yani ayı da dahi gelseydi inanın ki ben hiçbir müdahale etmezdim. Hiçbir müdahale bile etmezdim. Hiç. Otururdum orada. Sadece onları izlerdim. Ayılar da artık da çıkmaya başladı zaten. İzler yavaş yavaş görünüyor ama gözümüzde görmedik. Çünkü daha kış bitti. İlkbahara girdiği için ayılar da daha yerlerinden, kış uykularından uyanıyorlar. Maşallah yani gerçekten o kadar ki yağmur yağmış. Yani her taraf su. Maşallah işte bundan sonra daha otlar coşmaya başlar. Havalar da sıcak zaten. İşte havanın sıcak olması otu daha çok coşturur. İç kızım, yağmur suyu çok güzel. İç. İç anam. İç prensesim benim. Bak nereden geliyorlar şerefsizler. Bak nereden geliyorlar. Ya siz nereye gittiniz oğlum? İkiniz bir olmuşsunuz. İkiniz bir olmuşsunuz. Bak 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 bak. bak. Azat yakalayamadın mı ördekleri oğlum? Ha koçum. Polat. Hele Azat'a bak hele oğlum. Koçum benim. Çobanım. Polat senin bir eksikliğin var oğlum. Bu yani bu inadın bırakırsan, bu inadın bırakırsan çok süper olur oğlum. Çok süper olur. Ben daha çok sevinirim. Vallahi billahi ben daha çok sevinirim. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.